İkinci konuşmacı olarak oturumun ben Bediüzzaman'ın eğitim metodu, müsbet eğitim, müsbet hareket olarak. Şimdi Bediüzzaman'ın Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin üstadın getirdiği yeniliklerden, hani yüzlerce yenilik var düşünce hayatımıza, eğitim hayatımıza. Mesela bunlardan birisi konuları sınıflandırması, kategorize etmesi işte. Mesela ibadet de menfi ve müsbet diye sınıflandırılıyor işte. Sabır üçtür diyor. Böyle hep sınıflandırılıyor. Yani bilimin temeli de zaten sınıflandırmadır diyebiliriz. Yani bu bir sürü dağınık şeyler toplanmış oluyor. Mesela temsil metodunu getirmiş işte Kur'an'ın da metodu, işte Kur'an'dan ilhamen. Uzak hakikatler yaklaştırılmış, dağınık hakikatler toplanmış, kolaylaştırılmış. Şimdi konuya giriş yaparken yani Risale-i Nur'un müsbet hareketi, işte olumlu, pozitif olma, işte her şeyin güzel tarafını gösterme, eksiklikleri, kusurları değil de dolu vücudi neticeleri gösterme. O şimdi buna işte oluşturmacı, yapılandırmacı, inşa edici özellikler. Şimdi ademi olan değil de bu özellik Risale-i Nur'un bütünde okuyanlar görüyorlar. Mesela Bediüzzaman Hazretleri çok olumsuz şartlarda yaşadığı halde hiç onları yansıtmıyor mesela, bahsetmiyor, hiç şikayet etmiyor. Hatta her şeyde rahmet ilahiyenin izini, özünü işte müsbet bakışın bir şeyi sonucu olarak şunu tam ekran haline getireyim. Bakayım. Hareketli. Şuradan yöneteceğim galiba. Şimdi Risale-i Nur'un yani bu pozitif olma hususunu diğer konuşmacılar ele aldılar. Yani çok yönlü bir pozitif yani müsbet, olumlu şey var. Tabii böyle müsbet olmada zihni altyapı nedir? Yani hangi temel esasları getirmiş Bediüzzaman Hazretleri? Ben onları ele almaya çalışacağım. Vaktin müsaade ettiği şekilde. İşte müsbetin anlamı ve kapsam alanı. Tabii sunumumuz uzun olduğu için ben burada biraz özetlemeye çalışacağım. Yani sunumumuzda işte o anlamı ve kapsam alanlarını anlatıyoruz. Daha sonra işte Bediüzzaman'ın müsbet eğitim metotlarını, ispat metodu, müsbet lügatlere baktığımızda esbete Arapçadan geliyor kökü, ispat etmek. Şimdi Risale-i Nur İşte günümüzde daha asırlardır değişmiş olan işte benimseme, şartlanma, doğruları anlatma şeyine ispat metodunu getirerek vücudi neticeler ortaya çıkarmasını, yani konunun daha iyi anlaşılmasını, aklın çalışmasını sağlamış. Birçok düşünür bunu Bediüzzaman işte aklı ihya etti diye ifade ediliyor. Yani insanlar bir şey benimseyerek de, aklı kullanmadan da ya da düşük düzeyde kullanarak da öğrenebiliyorlar. Ki ama o zaman tabii insanın düşüncesi, bakışı çok değişmiyor. Hani Mevlana Hazretleri işte bakışını, düşünceni değiştir, hayatın değişsin demektedir. Şimdi Bediüzzaman da güzel gören güzel işte düşünür, yani ve hayatından lezzet alır diye bir ifadesi var. Dolayısıyla bugün de işte kuantum bilimince tespit edilen bir gerçek var. Kuantumun altı yasasından birisi de zihin, yani düşünceye göre madde, ışık değişiyor. Yani düşüncenin maddeyi, ışığı etkilediği ilmen ortaya çıkarılmış oluyor. Yani düşüncenin, olumlu düşüncelerin yapılandırma etkisi de bazı biraz belki resmi bilime geçmeyen sonuçlar var. Bunlardan birisi Japon Masora'nın işte su üzerine yaptığı çalışmalar var. Yani olumlu müzik, olumlu dualar, olumlu düşünceler, ibadetler kristallenmeyi düzgün şekilde kristallenmenin, güzel kristaller oluşmasını netice veriyor. Dolayısıyla şimdi insanın düşüncesinin değişmesi burada temel. Yani nasıl değiştirilebilir? Bediüzzaman Hazretleri burada bir mesela eğitim, hani vücudu neticeler mi veriyor yoksa olumsuz sonuçlar mı? Mesela ülkemizde geçenlerde TEOG sınavı kaldırıldı. Hani ülke işte bir nevi hep sınava odaklanıyor, bilgiye odaklanıyor. Halbuki önemli olan bilgi değil. Yani şimdi Bediüzzaman Hazretleri mesela bilginin hikmet boyutu, marifet boyutu, fıtrat boyutu, yani 6 tane boyutunu ifade ediyor. Sonra Bediüzzaman Hazretleri yine fikrin inanç haline gelmesi için 7 basamaktan geçmesi gerektiğini söylüyor. Yani bir malumat, bilmek bir şeyi onu hayatına geçirileceği, yani düşüncenin değişeceği anlamına gelmiyor. Onun bir takım hani zihin fabrikasında işlemlerden geçmesi gerektiğini, geçmesi gerekiyor ki bunu hani Batı biliminde 4 safha falan diyor. İşte malumattan sonra anlama seviyesi, sonra beceri seviyesi, sonra icat seviyesi gibi. Ama Bediüzzaman Hazretleri yani Batı ve bu materyalist bilimde manevi latifeler falan işin içine katmadıklarından dolayı onlar daha çok mekanik süreçlerde zihni fonksiyonları ele alıyorlar. Halbuki insanı bir bütün alnında manevi latifelerinin sır gibi, ruh gibi, kalbin de işin içine katılması gerekiyor. Yani ortaya doğru, tam, mütekamil bir Bilginin, yani daha doğrusu inancın, gerçek bilginin doğması için, yani bilginin marifet, hakikat, hikmet, fazilet, fıtrat boyutlarıyla teşekkül etmesi için, yani şimdi herkes şunu merak ediyor olabilir. Yani Risale-i Nur eserlerini bir sene dikkatli bir şekilde okuyan, anlayarak, kabul ederek alim olabilir. Bunun örneklerini görüyoruz. Demek ki Risale-i Nur öyle etkili öğrenme metotları ortaya koymuş, keşfetmiş ki çok hızlı bir şekilde insanlar öğrenebiliyor. Çok yeni metotlar. Gerçekten biz küçük bir çalışmada böyle 20'yi aşkın, 26 kadar metot bulduk. Yeni işte gözlem metodu vesaire gibi, yani temsil metodunun yanında <clears throat> mesela akla kapı açıp iradeyi elden almama diyor. Aslında akla kapı aç, yani bizim mevcut eğitime bakarsanız tam tersi oluyor. Yani ademi, bu müsbet şekli. Yani akla kapı açmak, yani akla kapı açmamak ama iradeyi elden almak şeklinde. Yani buna biz benimsetme, şartlandırma kültürü diyoruz. Yani insanlar aklını kullanmadan da, iradesini kullanmadan da öğrenebilirler. Yani merak ilmin hocası ve ihtiyaç terakkinin üstadıdır diyor yine üstad. Yani burada asıl olan merak etmek. Yani bilgiyi doğrudan sınav için çalıştığınız zaman işte ters oluyor. Merak etmeden, ihtiyaç hissetmeden öğrendiğiniz zaman zoraki, istemeyen, yani iştah olmadan yemek yemek gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu bakımdan hem ülkemizde hem İslam dünyasında ve hatta Batı'da, hani Batı'da olayın sadece metafizik şeyinden ve manayı harfi cihetinden kopmuş bir şekilde ele aldığından dolayı bilimi materyalizme alet ediyor. Yani Bediüzzaman'ın getirdiği eğitim metotlarına İslam dünyası kadar tüm diğer materyalist dünyanın da ihtiyacı var. Hakikati olduğu gibi görebilmesi için. Şimdi zaten Üstad yani her bir cümlesi bir formül gibi birçok şeyi çözüyor. İşte bizim düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır diyor. Bu düşmanı alt edecek silahlar da sanat, marifet, ittifak. Yani bunu biraz açarsak, yani öğrenilenler marifete dönüşmüyor. Yani hikmet, marifet, ideal, ruh yok. Kuru bilgi. Yani bizim yanlışlığımız nedir? Bizi malumatla kandırıyorlar. Yani bildiğin zaman halloluyor. Halbuki şu bilgisayar daha çok bilgi yüklüyor. Ama önemli olan bunu kullanmaktır. Yani kullanışsız bilgi. Yani bizim şeyde amele dönüşmeyen bilginin bir değeri yoktur. Hatta Kur'an-ı Kerim'de kitap yüklü merkep tabiri geçer. Şimdi sonra ikinci, sanat ve meslek öğretememesi. Mesela bakın herkes diploma alma peşinde. Sanata değil de sanat okulları bir nevi ölüme mahkum oluyor. Halbuki üretimin temelinde asıl ihtiyaç sanata ve meslektir.
Eğitimin muhakeme ve düşünme yeteneğini geliştirmemesi, yani ezberci dediğimiz yapı, yani anlamadan öğrenmek dediğimiz yapı, insanlarda zihninin donmasına sebep oluyor. Tek doğrulu bakış açısı dediğimiz donuk bir zihin, muhakeme etmeden öğrenildiği zaman o aslında insanlar kafasını, zihnini kullanamıyor. Esnek bir yapı olmadığından dolayı kendi fikrinin dışındakileri kabul edemiyor. Ve bu defa bu ihtilafın yani ittifakı sağlanamıyor. Yani farklı olabilir doğrular. Bu da aslında yani ittifak silahı için demek ki tefekküre ve tahkike dayalı diyor Bediüzzaman Hazretleri. Öyle bir eğitim lazım, zihni çalıştıran, muhakemeyi çalıştıran. Evet, şimdi biz sunumumuzda tabii vakitte ilerliyor. Belki daha konuya girmeden belki zaman bitecek. Belki birkaç dakika bize <laughs> Eşref Bey müsaade edecek. Şu sözü üstadın ölçümüz oldu. Sende iki cihet var. Birisi icat ve vücut ve hayır ve müsbet fiil ciheti. Diğeri tahrip, adem, şer, nefil, infial ciheti. Şimdi melekler mesela müsbeti, hayrı temsil ediyor, değil mi? Tersine de şeytan şerri temsil ediyor. Yani dünya imtihan dünyası olduğu için ademi, yani tahrip kolay diyor üstad, değil mi? Neden? Ademi, yani vücuda gerek yok. Bir binayı yıkmak için çok bir şey sarf etmeniz gerekmiyor bir insanı öldürmek için. Ama hayatın devamı için yüzlerce şart gerek var. Bu bakımdan müsbet kolay. Şimdi eğitimde de gerçekten hani yapıyormuş gibi oluyor. Yani çok şeyler yapıyoruz ama bakıyoruz kemalat, öğrendiğimiz kemalat olmuyor, fazilet olmuyor, marifete dönüşmüyor. Yani eğitim, yani onu öğrendiğini huyuna suyuna içine sindiren olması lazım. Arif, alim, hakim insan yetişmesi lazım öğrenilenlerle. Ama Risale-i Nur'u okuyan bunu yapıyor. Demek ki Risale-i Nur aslında bakın Üstad o kadar ağır şartlarda, yasaklı ortamda bir serbest okul yapmış ve bu serbest okulda her kademe insan var. Demek ki bu müsbet, yani doğru, tam zamanımızın çağına uygun ve gerçekten de günümüzde işte ömür boyu eğitim, sürekli eğitim merkezleri, Bologna süreci gibi şeylerle artık okulu belli bir zamana şeye sıkıştırmaktan kurtarıyorlar. Halbuki Bediüzzaman Hazretleri bunu ta 50, 60, 70 sene önce keşfetmiş. Her evi bir okul olmasını sağlamış. Evet. Şimdi tabii Risale-i Nur'da müsbet hareketin şeyini hocalarımız dünyanın her bir tarafından gelen çok seçkin, değerli bilim adamları, fikir adamları, düşünürler var. Ve sizler de böyle bir bilim sofrasına uzaktan yakından geldiniz. Şimdi anlattılar. Yani bir şeyi demek ki bir yönüyle değil de bütün boyutlarıyla öğrenmek lazım. Ben o kısımları işte pozitif olmanın yani en şey Anlamı biliyorsunuz bu modaydı. İşte pozitif hareket, pozitif ol, işte düşüncene değilse hayatın değişsin diye yüzlerce piyasada kitap var. Tabii bunlar hani biraz enaniyet odaklı olduğu için ve dünyevi neticeleri gösterdiği için tesiri zayıf oluyor yani. Halbuki insanda istinat, istimdat noktası var. Yani bunu Cenab-ı Hakk'ı bulmayan, imandan kuvvet almayan bir hareket, pozitif olma hareketi tesiri sınırlı olacaktır ya da zayıf, aldatıcı olacaktır. Zaten Üstad da şöyle diyor, biz her zaman hayattan şekva değil, şükrettirecek rahmetin izini, yüzünü, özünü görmeye çalışmalıyız. Bunu Hastalar Risalesini okumayan hastalıktaki hikmeti anlayamaz, musibetlerdeki. İhtiyarlar Risalesini okumayan ve yine ihtiyarlıktaki, zevaldeki hikmeti anlayamaz. O bakımdan gerçek imanla insan istinat noktasını bulmakla, çünkü iki duygu var insanda, dayanma şeyini istiyor. Bir de sıkıştığında bir de imdat olacağı yeri. Bunu küfür veya tevhid dışında hiçbir şey sağlayamaz. Zaten şuradaki ifadede ben tahmin ediyorum ki bütün küre-i arzın bu yangınında ve fırtınalarında selameti kalbini ve istirahat ruhunu muhafaza eden ve kurtaran yalnız hakiki ehliman ve ehli tevekkül ve rızadır diye böyle devam ediyor. Ben zaman sınırlı olduğundan hemen geçiyorum. Bu bir kısım belki temas ettiğim yerleri de geçiyorum. Yani Risale-i Nur'da en ağır ve anlaşılması güç hakikatleri bile basit zihinlerce anlaşılır hale getirmesi demek ki müsbet eğitim metotları var. Yani bunların başta müsbetin bir anlamı da ispattan geliyor. Tabii bu metotların iyi tahlil edilmesi, ortaya çıkarılması eğitim dünyamızdaki problemlerin çözüm bulması için önemli. Yani Bediüzzaman Hazretleri hayatı boyunca da bir de Medresetü Zehra'nın tahakkuku için çalışmış. Burada işte bu eğitim hareketinde resmi olarak okullara yani olayın hakikatini ve hikmetini gösterecek. Mesela temsil yoluyla eğitim yapılsa, bunu bugün Batı'da drama, senaryo diyorlar. O zaman hakikatler çok kolay anlaşılacaktır. Tabii diğer şeyleri geçerek ben sondan bir iki slayta zamanımın dolduğu işaret ediliyor. Yani Bediüzzaman Hazretleri hem akli muhakemeye dayalı, genelde bilimlerin hem de gözlem ve deneylere dayalı fen bilimlerinin önemine dikkat çekmiş. Mesela fen bilimleriyle din bilimlerinin birlikte okutulması. Yani aslında laikliği yok değil mi? Biz bunu işte materyalist bilimi ateizme alet ettiğinden dolayı böyle bir şey yapıyor. Yani gerçekte bütün hakikatler Allah'ın varlığını, sıfatlarına dayanıyor. Değil mi? Siz sebeplere ve tesadüfe, sebepler tesadüfe tabiata vermek için bunu yapıyor. Yani Allah'tan alıp üçlü teslis dediğimiz ateizmin, materyalizmin şeyine vermek için ideolojik amaçla bunu yapıyor yani.
Yani burada dürüst davranmıyor yani. Bir sahtekarlık var aslında bilim adına yapılan. Bunu ortaya koymamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> son olarak şimdi Bediüzzaman'ın hani benden sual ediyorsunuz, hani Risale-i Nur'un tesirini soruluyor. Bu kadar herkes bırakmış eski kitapları, sizin eserlerinizi niye okuyorlar diyor. İşte neden senin yazdığın, Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur. Bazen bir satırda bir sayfa kadar kuvvet var, bir sayfada bir kitap kadar tesir bulunuyor. Üstad ne diyor? Buradaki şeyleri söylüyor bakın. Tasdiktir, imandır, şuhuttur. Bakın tasavvur değil, tasdiktir, tahkiktir, izandır, hakikattır, bürhandır. Yani gerçekten öğrenilenlerin ilim olması için zihinde hakiki mana diyor Üstad bir yerde ve inanç diyor, inanç haline gelmesi için bu safhalardan geçmesi gerekiyor. İşte Risale-i Nur hatta bilginin 7 basamaklı yolculuğunu Üstad şöyle anlatmış. Bakın önce bilgi nereye gelir? Hayale gelir. Ondan sonra tasavvura gelir, taakkul olur. Ondan sonra tasdik olur, izana gelir, iltizam olur. Eğer burada bile kalsa bakın 6. safhada taassup olur. Bir takım insanların taassupta kalması, benim fikrim deyip başka fikirlere karşı kapalı olması, işte 6. şeye çıkıp asıl mana makamına gelmemesiyle ilgilidir. Dolayısıyla mesela bazı insanlar hayal aleminde yaşar değil mi? Onların şeyi tasavvur şeyindedir. Daha ikinci mertebededir. İşte okulda bu şeylerin, yani bugün bunlara şey deniyor, öğrenmeyi öğrenme deniyor. Öğrenmeyi öğrenme bugün bilgiden daha önemli. Öğrenmenin yollarını öğrenmek. One minute. <laughs> Evet, bir şey daha söyleyecektim. Bir dakikasını istiyorum. Manayı harfiyle eğitim, Medresetü Zehra ile ilgili din ilimleriyle fen ilimlerinin birlikte okutulması. Yani işte Üstadın dediği gibi yani fenlerin dikkatli araştırması sonunda keşfettiği gibi evrende her şey ilimle yapılmıştır. Bunun için işte seküler bilgi bugün, yani ateizme alet edilen bilgi menfi düzlemde kalıyor, müsbet değil. Çünkü bu tüm ruhani bağlarını kopartıyor. Yani aslında bu çoğu zekice kurgulanmış ama sanki bir entelektüel oyun gibi. Yani bu ikinci Avrupa dediği üstadın, birinci Avrupa'nın elde ettiği niceliksel alandaki başarıların arkasına sığınmış ve bilimi ateizme şey yapıyor. Bediüzzaman son slaytımız, bu son slide. Bilginin tabiat ve esbab ve tesadüf tanrılarından arındırmakla işe başlıyor. Böylece sorunu daha işin başında çözüyor. Çünkü hakikat dilini keşfetmiş. Onunla kainatı kitap gibi manayı harfiyle okumayı öğretmiştir. Teşekkür ederim sabrınız için.
شكرا شكرا جزاك Teşekkür ederim.